Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere emoji rol bot altyapısı veriyorum. Tamamen ayarlanabilir ve gelişmiş bir altyapı arkadaşlar. Bu altyapıyı nasıl alacaksınız? Hemen Emirhan Saraç sunucusuna geleceksiniz. Bu videoyu beğendiğinize dair ve kanala abone olup bildirimleri açtığınıza dair bir ekran görüntüsü atacaksınız. Buraya şu şekilde attıktan sonra arkadaşlar otomatik olarak rolünüz verilecektir ve şu kanallardan aşağı indiğinizde bu altyapıya ulaşabileceksiniz. Şimdi altyapımızı hemen inceleyelim. Şu şekilde altyapımız var. Server JS bölümünden buraya tokeninizi gireceksiniz. Events Message JS bölümünden ise arkadaşlar buradan prefixinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen komutlarımızı inceleyelim. Hemen ünlem yardım yazıyorum. Şu şekilde komutlarımız var. Ünlem rr oluştur, rr sil, rr list olarak arkadaşlar. Hemen bir tane emoji rol oluşturalım. Ünlem rr oluştur diyorum. Kısaltma olarak yazdım ben RR'yi. Burada bizden arkadaşlar emojiye tıklandığında hangi rolü vermek istersiniz diyor. Buraya bir rol etiketlememiz gerekiyor. Hemen ben kullanıcı rolünün verilmesini istiyorum. Bu yüzden kullanıcıyı etiketliyorum. Burada ise arkadaşlar kullanıcıların hangi emoji ile rol almasını istersiniz diyor. Özel emojiler çalışmıyor. Yani varsayılan emojileri kullanmanız gerekecektir. Şurada sunucularda bulunan emojiler çalışmıyor arkadaşlar. Şuradan varsayılan emojileri kullanmanız gerekecek. Hemen ben şunun kurulmasını istiyorum ve enterlıyorum. Buradan bize mesaj metni istiyor. Bunu isterseniz yazın, isterseniz yazmayın. Yazmak istemiyorsanız şu şekilde yapın arkadaşlar. Çizgi çizgi varsayılan. Bu otomatik olarak kendi bir metin yazacaktır. Son olarak ise bu mesajı hangi kanala göndermek isterseniz bir kanal etiketleyin diyor. Hemen etiketleyelim. Şu kanala örnek olarak gönderelim. Evet, buradan rolümüz kullanıcı, emojimiz bu. Yazımız otomatik olacak. Kanal ise bu arkadaşlar. Onaylıyorsunuz, buraya basacaksınız ve emoji rol sistemimiz açılacaktır. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi rol almak istiyorsanız hemen tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi rolümüz geldi. Şu şekilde yaptığımız ise rolümüz otomatik olarak gidiyor arkadaşlar. Özelden ise bize rolümüzü aldığımızı ve alındığını bizlere söylüyor. Şimdi diğer komutlarımıza bakalım. Ünlem rr list, yani emoji rol oluşturduğumuz komutlar burada otomatik olarak çıkıyor arkadaşlar. Şuraya tıkladığımızda bize yönlendiriyor. Bu şekilde böyle sayfa sayfa oluşuyor arkadaşlar bu şekilde. Eğer emoji rol sistemini silmek istiyorsanız ünlem rr sil yazıp buradaki mesaj adresini alıyorsunuz arkadaşlar ve sistemin bulunduğu kanalda silmeniz gerekiyor. Eğer burada yaparsanız bakın silinmiyor. Hemen o kanala gidiyorsunuz. Burada yapıştırıp bunu siliyorsunuz arkadaşlar ve tamamen silindi. Hemen şu şekilde bakalım. Rr list yazıyorum ve gördüğünüz gibi sisteme emoji rol sistemi eklenmemiş dedi ve tamamen sildik. Altyapımız bu şekilde tamamen gelişmiş, ayarlanabilir bir altyapıdır. Dediğim gibi altyapıyı almak için Emirhan Saraç sunucusuna geleceksiniz. Bu videoyu beğendiğinize dair ve kanala abone olup bildirimleri açtığınıza dair bir ekran görüntüsü atacaksınız arkadaşlar. Ve otomatik olarak rolünüz verilecektir. Aşağı indiğinizde bu altyapıya ulaşabileceksiniz. Videoyu beğenmeyi başladan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.